Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Roblox Adopt Me'de e, Neon Pet e, nasıl çabuk kasılır ve hangi petler daha e, kolay neon olunur e, onları anlatacağım size. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bildiğimiz üzere, durun şuradan hemen e, şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğimiz üzere e, petlerin değerleri var. İşte common, legendary falan. Şimdi onların hepsini size anlatacağım. Şu nursery'e gir girelim. Aa, dondu. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bildiğimiz üzere e, common petler var. Uncommon petler var. Böyle gördüğünüz gibi morlan. Sonra e, rare petler var. Yani biraz daha zor çıkan petler. Ama bana neredeyse hep rare pet çıkıyor neredeyse her yumurtadan. Ultra rare petler var. Bunlar bir tık daha zor çıkıyor. Ve arkadaşlar şuradan dönmüyor. En zor çıkan petler de arkadaşlar şuradaki legendary'ler. Legendary'yi çıkartmak çok zor ve şansa bağlı bir şey. Arkadaşlar şu Crazy Egg yumurtasına şurada zaten yazıyor. yüzde kırk beş şansla common pet çıkar. yüzde otuz üç şansla uncommon pet çıkar. yüzde on dört buçuk şansla rare pet çıkar. yüzde altı şansla ultra rare pet çıkar. yüzde bir buçuk şansla legendary çıkar. Arkadaşlar bu da Okyanek. Burada da şöyle görüyorsunuz zaten. Bunları söylemem gerek yok. Ve pet egg var. Burada da yüzde yirmi uncommon, yüzde otuz beş uncommon, yüzde yirmi yedi rare, yüzde bir buçuk ultra rare ve yüzde üç legendary çıkma şans olasılığı var. Ve en pahalı yumurta da bu bin dört yüz elli liralık bir yumurta. Burada yüzde sıfır common çıkan, yüzde yirmi beş uncommon, yüzde otuz yedi rare, yüzde otuz ultra rare ve yüzde sekiz legendary çıkar. Arkadaşlar legendary bir şey istiyorsanız bundan beş tane alın. yüzde yetmiş veya yüzde sekiz şansla bir tane legendary çıkma olasılığı var. Çünkü yüzde sekiz şans. Ve arkadaşlar neon petlere geçelim. Arkadaşlar en kolay kasıl, e, kasılan petler zaten uncommon common petler. Sonra uncommon, işte öyle tek tek legendary'e kadar gidiyor. Hatta size e, bir tane e, common ve işte rare petler e, kaç görevde yapılır onu da göstereceğim. Şimdi geliyorum arkadaşlar, bir dakika bekleyin.
Ve evet arkadaşlar, hemen geldim. Ee, burada evcil hayvan, e, hayvan yaş listesi diyor. Yeni doğan, küçük, ergenlik öncesi, genç, ergenlik sonrası ve tam yetiştirilen diyor. Ee, burada e, işte neon petler, yani yeniden doğmak, pırıltı, ışı, ışıltı, parlama, güneş ışığı, aydınlık. Meganeon zaten tam yetiştirilmiş oluyor. Evet artık. Ee, evet arkadaşlar. Ee, burada ortak evcil hayvanlar diyor da bu e, common e, şey yani. E, common petler yeni doğan üç görevde junior oluyor. Juniorlar altı görevde gençlik öncesine oluyor yani. Pre-ten oluyor. E, on bir, hatta şuraya İngilizce çevirelim. Hı. E, Pre-ten on bir e, görevle ten'e dönüşüyor. Ten'den on altı görev yapınca post-ten e, yirmi görev yani. E, ve full grown olması için de toplamda elli altı görev tamamlamanız gerek. Ve dört ve neon yapmak istiyorsanız iki yüz yirmi dört, mega neon yapmak istiyorsanız sekiz yüz yirmi altı. Uncommon petler beş görevde. Junior petler dokuz görevde. Yani burada uncommon artık bura. Pre-ten'ler on üç görevde. Ten'ler on sekiz, post-ten'ler yirmi beş, full grown'da yani komple yetmiş e, görev oluyor. Neon yapmak için iki yüz seksen göreve ihtiyacınız var ve mega neon yapmak için e, bin yüz yirmi göreve ihtiyacınız var bir uncommon pet'e. Arkadaşlar, rare pet'e e, newborn e, olmak için on görev, junior yirmi görev, pre-ten otuz görev, ten kırk görev, post-ten elli görev, toplamda yüz elli görev. Arkadaşlar baksanız <laughs> onlar onlar artmış. Yani onlar onlar artmış. Neon yapmak için toplamda altı yüz göreve ihtiyacınız var ve Mega Neon için de toplamda iki bin dört yüz göreve ihtiyacınız var. Ha, bu arada Mega Neon e, Rare Pet yaparsanız baya böyle para kazanır, size söyleyeyim, ama Rare Pet'leri o kadar e, nereden bulacaksınız, o, onun da sorunu var. Onu da anlatacağım birazdan. Ultra Rare Pet'ler de Newborn on iki görevde, Junior yirmi beş görevde, Pre-ten otuz altı görevde, Ten kırk yedi görevde, Post ten elli sekiz görevde, Full Grown olması için de toplamda yetmiş sekiz görev. Aa, arkadaşlar yok. Ha arkadaşlar, öyle değilmiş bu. Bu yani full grown olması için yetmiş sekiz görev yapmanız gerek. Burada da arkadaşlar zaten öyle full grown yüz elli görev yapmanız gerek.
Veya yok arkadaşlar, benim kafam karıştı, siz eğer anlıyorsanız şey yapabilirsiniz de benim iyice kafa gitti. Neyse arkadaşlar, Mega Neon'da iki bin sekiz yüz kırk sekiz görev yapmanız gerek. Evet arkadaşlar, en zor büyütülen petler, Legendary petler, Newborn on üç görev, Junior yirmi altı görev, Pre-ten otuz sekiz görev, Ten elli görev, Post ten altmış iki görev. Ve arkadaşlar aynen bu sanırım toplamda veya sadece full grown olması için sanırım yüz seksen dokuz görev, Neon yedi yüz elli altı ve Mega Neon üç bin, üç bin yirmi dört göreve ihtiyacınız var arkadaşlar. Burada böyle ekler var. Bunları e, sonraki videoda göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Adopt Me'ye dönelim. Evet arkadaşlar, Adopt Me'ye gördüğünüz üzere döndük. E, ve arkadaşlar eğer siz e, yani dediğim gibi e, görevlerini zaten söyledim. Arkadaşlar ve e, bu neon petleri yaparak aslında böyle zengin e, olabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar eğer e, yani Türkiye e, oynayan biri değil de böyle farklı ülkelerden e, oynayan, özellikle İngilizler. İngilizler böyle çok üşengeç olduğundan dolayı e, onlar çok böyle neon pet, e, mega pet yapmayı sevmiyorlar. Mesela bir tane neon dog onlar e, ne verebilir? İki tane legendary veya üç tane legendary falan verebilir arkadaşlar. Bir tane mega doga. Veya arkadaşlar bir neon pet işte iki tane ultra rare pet, işte üç tane rare pet falan verebilir. O yüzden böyle böyle zengin olabilirsiniz. Hem de para kasmış olursunuz. Kastığınız paralarla da yumurta açıp kendinize legendary çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zaten gördüğünüz üzere üç tane unicorn var. Arkadaşlar bunları neon yapmak istiyorum. İşte üç tane şeyim var. üç, yani dört tane fişim var. dört tane şundan var. İşte kelebeklerden falan. Ama arkadaşlar doğru söylüyorum, ben üşengeç olduğum için çok bunları büyütmek istemiyorum. Şu an zaten sadece unicorn'u büyütüyorum. Hemen yumurta yerine geçelim arkadaşlar. Forward falan diyor. Nerede? Şuradan geçelim. Bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve siz diyelim ki e, mesela dört tane aynı petten buldunuz. O dördünü de aynı anda büyütmek istiyorsanız arkadaşlar taktik şu veya üç tane iki tane falan. Şimdi ben daha dört tane öneririm. Direkt hepsinin görevini yapın. Bol para kazanın ve direkt bir tane neon yapın.
Şimdi arkadaşlar ilkinde kendi cihazdan girin. Mesela eğer bilgisayar bilgisayarınıza giriyorsanız bir kere bilgisayarınıza girin. Roblox açık olsun. İkincisi de işte kardeşinizin telefonu olabilir. İşte anne babanız telefonu olabilir. Yani onlar kullanmadıkça e, alabilirsiniz tabii izin alarak. Dört tanesi cihaz. Dördünde de e, Roblox hesabınıza girin. Yani başka hesaplar oluşturun işte dört tane. E, ve onlara girin e, ve kendinizi aynı petten e, her hesaba verin. Ve e, family'e alın onları arkadaşlar. Onların hepsini tek bir eve koyun. Ve siz toplamda dört pette böyle yürüyeceksiniz. Onlar arkanızdan gelecek çünkü sahipleri bambaşka bir yerden. Ve böylelikle dört tane peti aynı anda büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve hemen neon yapabilirsiniz. Ee, bu arada. Ve arkadaşlar ben neon, yani böyle neon unicorn benim hayalim. Benim zaten bir tane unicornumu çalmışlardı. Ee, bir tane hatta arkadaşımın kanalı Rabia Bolat. İsterseniz abone olabilirsiniz. O şahit. Bir tane gıcık kız işte kanser oldum diye yalan söyledi bana. Ben de tabii inandım maalesef. Evet. Bunu söylemek çok utandırıcı ama inandım. Ve o bana dedi ki Aylin, Neon Unicorn'u den- deneyebilir miyim? Ben de sana F R Golden e, Unicorn'u, Unicorn'umu vereceğim. Verdim. Yani işte denemek için sadece geri vereceğim. Arkadaşlar vermedi. İsmini değiştirdi. Arkadaşlıktan çıktım. Arkadaşlar onu banlamaya çalıştım da beceremedim maalesef. Nasıl banlandığımı bilmiyorum. Ama az çok biliyormuş gibiyim ama emin değilim. Yoksa yanlış kişiyi banlarım, sonra işte yani üzülürüm yanlış kişiyi banladığımdan dolayı. O yüzden arkadaşlar banlamıyorum. Allah'a güveniyorum. Onun zaten cezası bir gün gelecek ölünce. Öyle yani. O yüzden çok üzüldüm. Şimdi ikinci neon unicorn'umu yapıyorum. Ve unicorn trade'lemeye çalışıyorum arkadaşlar. Kaç tane unicorn trade yaptım. Bayağı unicorn trade yaptım. Hatta şuraya eğer unicorn olan varsa size bir tane trade şeyi göstereceğim. Eğer varsa unicorn. Arkadaşlar. Ve e, sonraki videomda eğer fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, fikriniz yoksa da benim bir tane fikrim var. Onu o videoyu çekerim zaten. E, evet arkadaşlar, unicorn olan yok. Burada şeyler var da bunlar hiçbiri bana vermezler. Flex bir şey bir şey diyor. Arkadaşlar çok kasıyor. Bir de arkadaşlar şey var yani şu bot var ya yeni gelen iki bin beş yüz lira. Ya Allah'ım bu bot ben eğer yani böyle yüzersem, normal yüzersem kat kat daha az olacak. Ben niye bu ben niye bu botu iki bin beş yüz e, Robux'a alayım ki yani mantıksız bir şey bence yani. Bunun, bunun değeri, bu botun değeri yüz yüz elli Robux. iki bin beş yüz Robux'a kim alır ki bunu arkadaşlar? Yani çok saçma bence. Geldiğimde ilk önce acaba bug mı var, tekrar girip çıktım yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Buy Speedbot iki bin beş yüz Robux. Ha, biri trade attı. Trade atalım şuradan hemen. Ne verelim? Fiş verelim. Prensesler üç üç altı. O da fiş verdi. Yok arkadaşlar, değişine basalım. Çünkü hiç uğraşasım yok zaten. Evet arkadaşlar, videomun videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle işte neon petler nasıl yapılır, kaç görevde neon pet oluyor, işte hangi yumurtalarda hangi petler çıkar, petlerin değerleri falan filan. Arkadaşlar eğer e, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, siz e, yorum e, yazın, yani yorumlarınızı okumayı seviyorum. Cevaplayabilirim yorumlu, yorumlarınızı. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şuradaki uyuyan unicorn da sizi çok seviyor. Hepinize bay bay.